Evet arkadaşlar, part üç.
Çok eğleniyorum. Oturuyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıradaki filmimize bence anlatmaya başlayalım.
Evet.
Arkadaşlar sıradaki filmimiz Bizim Köyün Şarkısı. Bunu izlemeyen yoktur ama yani. O yüzden çok kısa anlatacağım arkadaşlar.
Bir, bir tane şarkı yapmışlar.
Şimdi bir tane bir tane çocuğun annesi ölmüş ve onun bir tane şarkısı var ve çocuk bir tane yarışmaya katılmayı çok istiyor ve arkadaşları ona ihanet ediyor.
Köy olmuş. Annesi ölmüş.
Bu yüzden köydeki arkadaşlarıyla katılmaya katılmak zorunda kalıyor.
Babası da öğretmene aşık oluyor.
Ve ondan sonra da
Mal oluyor.
ve, <laughs> ve ondan sonra da katılıyorlar ve yarışmayı o arkadaşları değil kendisi kazanıyor. Ve bu kadar da arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz e, yedi yaş üstü.
Biraz salak. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir sonraki filme geçelim.
Woohoo!
Aa, elli saniyede anlatmışız.
Oh my god, çok az.
Sıradaki filmimizi alalım. Bunu yazmamışız. Sıradaki filmimizin adı arkadaşlar Ej Ejderham ve Ben.
Ejderha ve ben. Güzel bir film. Ejderha, çocuk ve bir tane tilkiyle geçen bir hikaye yani.
Hatırlamıyoruz.
Çocukla tilki, hatta tilkiyi şehirde buluyorlardı. Öyle hatırlıyorum.
Anlatsın.
Ee, ondan sonra e, bir tane daha ejder bir tane daha ejderha oluyordu.
Toprak elma getirmiş arkadaşlar. Bize hemen sizle birlikte yiyelim. Alın. Yiyin. <laughs> Tam aldılar.
Yiyenlerin sesini duyuyor gibiyim. Bu kadar. <laughs>
Arkadaşlar bu kadar, biz de hatırlamıyoruz yani.
Bay bay.
O yüzden lütfen izleyin bunu yani.
Öbür filme geçelim. Öbür
Ejderhanı Nasıl Eğitirsin? Bunu da izlemişsinizdir.
Evet.
Çok güzel bir film arkadaşlar. Çok duygusal ve güzel bir film.
Duygusal. Arkadaşlar ben anlatacağım onu da. Şimdi bir tane çocuk var. O çocuk e, o çocuğun yani korsan neydi? Vikingler ha. Vikingler. O çocuğun babası falan hep Viking yani. O bir tane adada yaşıyor.
Ah evet, dur dur. Şey, bir tane en büyük canavarı yeniyordu. Ejderhayı.
Gök göklerin göklerin yıldırımı mıydı? Öyle bir şeydi. Siyah ejderha vardı. Onun ismi Göklerin Yıldırımı'ydı. Onu vurmaya çalışıyorlardı. Bunun, bir tane kasap vardı. O dö, şey bizim abi başrol şey ejderhalarla savaşmak istiyordu ama kasap abi, yani kasap Viking onu savaştırmıyordu.
Siyah yaralı ejderhayı buluyordu. Hatta onun yarasını iyileştiriyordu falan.
Yok.
Ondan sonra onunla kanka oluyorlar falan arkadaşlar. Gerisini siz izleyin. Çok uzun bir video olmasını istemiyoruz.
Gök Evet.
Arkadaşlar bu sefer korku türünden bir animasyon. Coraline. Niye yani niye bunu yapma gereği duydun? Neyse arkadaşlar anlatıyorum. Şimdi bu Coraline filminde Coraline e, ailesiyle birlikte, yani ailesi dediğim annesi ve babası sadece, yeni bir eve taşınıyorlar ve bu evde küçük bir kapı var.
Düşecekti.
Ve Coraline bu kapıyı çok merak ediyor. Annesi bu kapıyı açıyor. Ve ondan sonra içinden bir bakıyoruz Tuğlalar var. Ama tabii ki Coraline bunu merak ettiği için birkaç kez daha giriyor oraya. Bu sefer giriyor ama.
Gece.
Gece falan giriyor. Ondan sonra ve o girdiği yerde de başka bir dünya var. O dünyada her şey normal dünyadaki sorunlarından daha güzel.
Düğme girmişler. Düğme geldi.
Yani normal dünyadaki sorunları orada iyileştiriliyor. Ve oradaki herkesin gözü düğmeden. Bir tek kedi hariç. Ve o kediyi arkadaşlar sonda çok seveceksiniz.
Beş.
Best kedi. En iyi kedi yani. Benim favorim kedi. Coraline birazcık şapşal. Tabii ailesi kayboluyor. Ailesini aramaya falan kalkıyor. Ailesini aramak için tekrar girmek zorunda kalıyor. Hatta diyorlar ki eğer bizimle burada sonsuza dek yaşamak istiyorsan gözlerini düğme yapmak zorundasın diyor.
Aynen.
Bırak.
Arkadaşlar onu da yapmak istemez herhalde.
Yani bunu isteyen çocuklar da zaten ölmüş. Neyse arkadaşlar, diğer filme geçelim. Anlamını bilmeden izlediğimiz bir film. Neden izlediğimizi de söyleyelim.
Sonra bak.
Neden izlediğimizi de söyleyelim arkadaşlar. Ah, ah.
Ben anlatayım abla, sen bak.
Arkadaşlar izle... Bak anlatma Çınar, bu anlatılacak bir film değil. Çünkü her anı spoiler.
Anlamayacaksınız.
Her anı spoiler. Her, her anı spoiler arkadaşlar.
Arkadaşlar çok ters köşeli izleyin.
Şimdi çok ters köşeli yani. Çok çok acayip ters köşeli. Önce diyorsunuz Önce diyorsunuz ki bu korku filmi herhalde diyorsunuz.
Sonu biraz üzücü.
Sonra bir bakıyorsunuz gerilim. Sonra bir bakıyorsunuz başka bir şey.
Ters köşe. Arkadaşlar bir şey anlarsanız yorumlara yazın, biz anlamadık. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz bu filmi neden izledik? Adını bile daha anlamını bilmeden izledik.
Biliyoruz ama şimdi.
Ve büyük ihtimalle siz lütfen anlamını araştırmayın.
Zaman mı?
Lütfen araştırmayın yani. Önce izleyin sonra araştırırsınız. Tamam mı? Yoksa bir film adında da spoiler geçiyor çünkü.
Öyle daha iyi oluyor.
Arkadaşlar şimdi biz bu filmi neden izledik? Tabii ki de Kang Ha-neul.
Kalk.
Kang Ha-neul oynadığı filmleri izlem filmleri ve dizileri izlemek istedik. Ondan sonra bunu bulduk. Ve bu da bunu izlemek istedik.
Arkadaşlar çok iyi, arkada güreşiyoruz toprakla. Bak Mitas çık oğlum.
Arkadaşlar <laughs> Kanka Noel bu filmde oynuyor diye biz de dedik ki Kanka Noel oynuyorsa güzeldir dedik ve izlemeye başladık.
Çok iyi.
Ve ondan sonra da güzel çıktı tabii ki.
Arkadaşlar biz filmi izlediğimizde Kankaneo'yla benzetemedik ama Kankane ölmüş.
Arkadaşlar yani film acayip ters köşe diyeceğiniz ki ha diyeceksiniz.
Anlamayacaksınız. Hayır atlıyor bak. Abla bebeğe bak. Atlıyor bak abla.
Oh my god diyeceksiniz yani.
Aa, atlama lan.
Evet, diğer filme geçelim isterseniz arkadaşlar.
Bu nasıl domates çorbası? Aa!
Sihirli Yollarda. Bu da arkadaşlar e, ailenizle izleyeceğiniz çok iyi bir film. Yani ailecek izlenilebilir bir film. Şimdi bu filmde arkadaşlar e, nasıl anlatsam ki? Bir tane adam var. Bu adam bu adamın e, tarlasını canavar geliyor ve tarlasındaki ekinleri eziyor. Ve bu adam da bunun kim olduğunu bulması için kardeşleri, iki kardeşi, abisi ve babası buna görev veriyor. Ondan sonra bu da buluyor bunu. Yakalıyor. Önce babasına götürecek ama sonra ona üzüldüğü için serbest bırakıyor ve me- merhametinden dolayı ödüllendiriliyor.
Icardi!
Ve o canavar, canavar kocaman bir at.
Ver bebeği bana ver.
Ve bu dev atın çocuğunu ona arkadaş olarak veriyor ve bu çocuk at özellikle yani çok hızlı koşuyor ve çok iyi duyuyor. Ve çok bilge. Ne istiyorsun? Ne oldu? Neren acıdı? Oraya mı gideceksin? Abinin yanına mı? Tamam, götüreyim. Evet arkadaşlar. Böyle yani. Ondan sonra orada yolda başka ateş kuşuyla tanışıyor, arkadaş oluyor. Onu da ser- serbest bıraktığı için onunla arkadaş oluyor. Ödüllendiriliyor. Ve ondan sonra başka bir e, Buzlar Kraliçesi miydi? Onunla e, tanışıyorlar. Ve hatta aşık oluyorlar birbirlerine ve sonunda evleniyorlar.
T R boya. Eşekli adam mı?
Eşek değil o, at. <laughs> Arkadaşlar kulakları uzun.
At mı?
Ama o bir at.
Eşeğe benziyor.
Sıradaki filme geçelim ve sıradaki filmi ben izlemedim. Çınar izledi. Ve bu anlattığım Sihirli Yollardayı da Çınar izlemedi, ben izledim.
Aynı anda izledik filmleri.
Ben bunu, onu izlerken o başka bir filmi izledi. Hadi sıra o filme geçelim. Sıradaki filmin adı Turbo.
Turbo.
Çınar anlatacak, ben dinleyeceğim. Ben bilmiyorum çünkü.
Ben de seninkini dinleseydim keşke.
Anlat.
Arkadaşlar şimdi bir tane salyangoz dünyası düşünün. Onlar her bu salyangozun bir tane televizyonu var ve onun es yani araba yarışları izliyor ve onun sevdiği bir tane yarışçı var. O yarışçıyı izlerken onun sözlerini falan yani onu taklit ediyor. Ve a, onu akşamleyin Ve arkadaşlar ondan sonra hmm, taklit ediyor falan. O, a, akşamleyin taklidi, sabahleyin domates işini oluyor böyle.
Anam anam anam. Anam düştük.
Bu çocuk e, Turbo, ismi Turbo.
Kim var orada, kim var?
Ona Turbo demiyorlar ama ismini şimdi hatırlamadım. Sanırsam Turbo diyorlar. Bebe düşük abla. Ondan sonra arkadaşlar abla bebe düşecek.
Tamam bakıyorum ben, senin işine odaklan.
Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra hmm, bu domatesleri tutamıyor. Yani olgun domatesler düşerken onu tutamıyor ve onun bir tane abisi var. Onunla beraber o çalıştığı işten atılıyor <laughs> ve ondan sonra e, e, ne oluyordu? Bir tane yarışa karga karga onu yakalıyordu.
Orada ne var? Çıkamazsın oraya.
Ondan sonra bir yer o kapanıyordu böyle salyangozu içine.
Mızma mı bineceksin? Ne yapacaksın?
Ondan sonra karga onu attığın, attıktan sonra bir motorun içine giriyordu.
Evet hadi yapalım gel. Dön.
Ondan sonra motorun içinde çok iyi anlatıyorum. Anlatıyorum. O motorun
Çınar filmi yaşama. Kısaca anlat.
ha, ha.
Arkadaşlar video çok uzun olmuş. Hadi bir dakika daha anlat, hemen kapatacağım.
Motorun içinde arkadaşlar bir turbo şeyi alıyor, yani gaz alıyor. Ve gaz ciğerlerine girip kalbini hızlandırıyor ve ondan sonra çok hızlı bir salyangoz oluyor.
Spoiler verme.
Ve sonra da yarışçı, en sevdiği yarışçının olduğu yer, onu bir tane adam yakalıyor ve onu şey en sevdiği yarışçısının olduğu yere götürüyor ve ondan sonra bütün Formula bir arabalarını geçip birinci oluyor. Ama kabuğu kırılırken onu seven adam, yani onu sevdiği adam da ona kötü davranıyor, yani kötü biriymiş. Bay bay.
Arkadaşlar bir sonraki videomda da kitap önerisi yapacağım. Lütfen bir sonraki videomda izlemeyi unutmayın. Ve bu seriye, yani bu part üçe kadar olan seriye lütfen like atmayı unutmayın.